Herkese selamünaleyküm. Hayırlı geceler, hayırlı akşamlar. Yarınki negatif olaylara, yani olma ihtimaline karşılık bugün de hisse aldım. Dedim onlara da bakalım. İnşallah tam tersini yaşarız. Sırayla gideceğim Froto. Froto bakalım ne yapmış, ne durumda. Hemen hızlı hızlı bakalım. Güzel bir düzeltme yaşıyor. Güzel bir düzeltme yaşıyor maşallah. Hepsini bir kaldıralım. Şimdi alım yerlerini bir göz atalım. Tabi gelmez yani ihtimaller, hani deprem olur, ne bileyim büyük bir olay olur, kriz olur, bir şey olur. O zaman geleceği yerler buralar. Yani aynı zamanda hani geldiği zaman nasiplenecek yerler. üç yüz yirmi, dört yüz yirmi, dört yüz yetmiş, şurası altı yüz beş. Buralar nasiplenecek yerler. Güzel yerler yani, buralara geldiği zaman rahatlıkla toplanabilir seviyeler duruyor. Şimdi hissemizde boşluklarımız var mı? Yükselişlerimiz şurası var. bir. Buradaki bir yükseliş var. Dalga dalga. iki. Şimdi düzeltmeyle zaten buradaki dalgayı kapatmış. Tamam. Burası tamam. Burası iyi, güzel. Ama biz neye bakacağız burada? Önemli yer şurası yani. Şuranın altına atmaması lazım. Bu kısımda doldurmak isteyebilir. O yüzden ne diyeceğiz? Şurası bizim için önemli. yedi yüz on altı stoplu takip edilmeli. Artarsa altına, yoksa bizim taraflara getirebilir. Öyle duruyor. O yüzden direkt yedi yüz on altıda stopu takip etmek lazım. yedi yüz on altı altında kalırsak bizi ilk şu bölgelere getirecekler. Burada da tutunmazsa, yani buranın altında kalırsa direkt bu bölgelere kadar gelme potansiyeli var. O yüzden ne diyeceğiz? yedi yüz on altıyı stop diyeceğiz. Destek ve direncimize bakalım. Aynı zamanda burada da boşluklarımız varmış. Düşüşlerini tekrar yapmış. Burada da varmış. Hep buralarda parça parça varmış. Yani hepsini güzelce kademeli düzeltmiş. Şimdi desteğimize bakalım. Desteğimiz şurası. yedi yüz otuz altı alt desteğimiz. Şurası bizim stop noktamız. yedi yüz yirmi yedi. Altında kalırsa yedi yüz on altı gelir. yedi yüz on altıda dikkat etmek lazım. Altında kalınmamalı gibi duruyor. Yukarı yönlü baktığımızda ise şurası bizim güçlü bir direncimiz. Burada da takıldık. Burada da düşerken takıldık. yedi yüz elli dört. Ama biz ne diyeceğiz? Kağıt için dönme yeri nereye göreceğiz? Şuraya göreceğiz. Bizim için burası önemli. yedi yüz seksen iki. yedi yüz seksen iki üzerine atarsa bu hisse, kısada veya uzunda fark etmez. Biz deriz ki tamam, yavaş yavaş döndük. Dönüyoruz, gidiyoruz deriz. Bu şekilde de Froto. C V Enerji. C V Enerji'ye bakalım.
C V Enerji ne yapmış? E bunu da yorumlamışız. E şu yerleri gözümüzde alım yerleri olarak görmüşüz. yüz altmış, iki yüz on iki, iki yüz yirmi yedi. Buralarda ufaktan toplanabilir seviyeler. Şurada boşluklarımız var çıkarken. Şurada ufak varmış. Aynı zamanda buralarda var. Buraları dönüşleri zaten kapatmış, tamamlamış. Şu an için bir sorun gözükmüyor. Nereye göreceğiz tabi burada? iki yüz altmış bizim alt desteğimiz. iki yüz altmış alt desteğimiz olup şurada stopu takip edebiliriz. iki yüz kırk beşte stopu takip edebiliriz. Altında kalırsa eğer yeniden bölgeye getirebilirler. iki yüz yirmi yedi. iki yüz yirmi yedi, iki yüz on, yüz altmış gibi seviyelere parçada toplanabilir yerleri gibi duruyor. Ama bizim için önemli şu an iki yüz kırk beş. iki yüz kırk beş altına atmasın. Atarsa bizi iki yüz yirmi yediler getirebilir. Yukarı yönlü baktığımızda ise şurada bir direncimiz bulunuyor. iki yüz yetmiş beş yakın direnç. Hatta direkt şuraya çizelim biz. Direkt şurası. iki yüz yetmiş yedi. iki yüz yetmiş yedi bizim önümüzdeki direncimiz. Döndü diyeceğimiz yer ise şurası olmalı. Çok güçlü. iki yüz doksan bir. Hani bu kağıt eğer iki yüz doksan bir üzerine atarsa tamam ben artık döndüm. Şöyle bir şey işte örnek veriyorum. Böyle yavaştan kalkıyorum diyebilir. iki yüz doksan bir üzerinde güzel duruyor. Bakalım bir de trend çizelim. Tam kanalımızın dibinde. Evet, tam da kanalımızın dibinde. Yani buradan kalkarım diyebilir. iki yüz yetmiş yedi üzerine atarsa güzel olur. Arkasından iki yüz doksanları bekleriz. iki yüz doksan üzerinde trend dönüşü diyebiliriz. C V Enerji bu şekildeydi. Arkasından Ecilc sorulmuş. Ecilc'e bakalım. Ecilc ne durumda? Hmm, güzel bir düzeltme yapmış bu da. Ecilc de yorumlamışız daha önce. Neyse bir silelim. İlk bir alım yerlerine bakalım. Nereler alınır? Nelerde güzel olur? Neresi hoş? Şimdi şurası güzel. Gelirse eğer tabii. Yani doğru da ihtimaller doğrultusunda yine de bakalım. on beş, yirmi üç, otuz. Bu aralıklarda kademeli alınabilir yerler gibi duruyor. Boşluklarımız var mı onlara bakalım. Şurada yükselişimiz var. Tamam, tamamladık. Şu gidiş var. Orası pek önemli. Şurası bizim için önemli. O yüzden stopu buna göre ayarlayacağız. Yükselişlerimiz var. Peş peşe. Onu tamam. Oralar tamam. Orada bir sorun yok. Şimdi gelelim destek direncimize ve stopumuza.
Şuraya dikkat edeceğiz her zaman. Çünkü buranın altında kalırsa ya şu son bölge şurası zaten de kırk. Yani kırkın altında kalmamalı bu hisse. Kalırsa ya bizi bu bölgeye getirecek. Neresi orası? otuz bir ile otuz dokuz aralığına getirebilir. O yüzden dikkat edeceğiz. Önümüzdeki direncimiz şurası. kırk beş yetmiş altı. kırk beş yetmiş altı üzerinde yavaştan diyeceğiz ki olumlu ve arkasından şurayı bekleyeceğiz. kırk sekiz seksenleri. Alt desteğimiz de şurası. kırk iki on altı alt desteğimiz olup otuz dokuz seksen stoplu takip ediyoruz. kırk beş yetmiş altı önümüzdeki direncimiz atarsa eğer üzerine kırk sekiz seksenleri bekleyebiliriz. Yani genel anlamda yükseliş trendi sanırım bu. Bakalım bir. Hmm, kanal dışında kalmış. Dönmesi de lazım. Yukarıdan bakarsam da düşüş trendi muhtemelen. Evet, düşüş trendinde. Çıkmak istiyor. Çıkarsa bayağı olumlu olur kağıt için. E, kesişim noktamız şurası işte. Belirttiğim yer kırk beş yetmiş altı. kırk beş yetmiş altı direnci üzerine atarsa tamam deriz. Dönmeye başlıyor. kırk sekiz seksenleri bekleriz. Burası bizim önemli yerimiz. Eciş de bu şekildeydi. Enerji bakalım. O ne yapmış? Enerji. Enerji, enerji. Oo, bayağı bir düşüş olmuş. Şuraları bir temizleyelim. Şimdi direkt şurayı stoplu takip diyeceğiz. Aşağısına bırakmasınlar bizi. Şurası yüz beş. yüz beşte stoplu takip edelim. Yoksa halka arz fiyatına gelebilir. Halka arz fiyatı neydi? Burasıydı. doksan sekizler halka arz fiyatıymış. Oralara gelebilir. O yüzden yüz beşte stoplu takip edelim. Daha önce buraya bir gelmiş. yüze, yüze kadar gelmiş ve geri dönmüş. Dipten tepki almış muhtemelen. Evet, tepki almış buradan. Kalkmış. Şimdi doksan sekizde stop, yani doksan sekizin altında kalınmamalı. Yani işte yüz beşti pardon. yüz beşin altında kalınmamalı. Kalırsa eğer bizi doksan sekizlere getirebilirler. O yüzden dikkat edeceğiz. yüz beş bizim için önemli. Stop olarak da kullanabiliriz. Şurası bizim alt desteğimiz yüz dokuz sıfır beş, yüz dokuz elli. Bizim alt desteğimiz. Bu kağıtta ise şu boşluklarımızı tamam çoğunu kapatmış. Burada sağlam bir düşüş olmuş. Buna da dönmesi lazım. Buraya da gelmesi lazım. Yani dönüşünde burayı da görmesi lazım. O yüzden burayı önemseyeceğiz. İlerleyen vadede belki buraları döndürecekler. Tamamlayıp kapatacaklar. Olabilir. Yukarıda ise şurası bizim direncimiz. yüz on sekiz seksen önümüzdeki direncimiz.
Bakalım şöyle bir yüz on sekiz seksen direncimiz dedik. Kağıt yani açık açık ben düşüyorum diyor. yüz on sekiz seksen direncimiz olup şuraya atarsak eğer yüz otuz üç üzerine atarsak kağıt için artık olumlu konuşabiliriz. Ben yavaştan kalkıyorum gidiyorum diyebilir. Enerya da bu şekildeydi. Ofisyem'e bakalım. Ofisyem ne yapmış? O da düşenler arasındaydı. Aynı, hemen hemen aynı grafik. Temizleyelim. Ofisyem'de direkt şurası bizim önemli stop yerimiz olmalı. otuz beş elli. Olunmazsa bizi arz fiyatına getirebilir. O yüzden dikkat edeceğiz. yirmi dokuzlara gelebilir. O yüzden otuz beş elli önemli bizim için. Önümüzde şurada bir güçlü bir direncimiz var. kırk beş kırk. kırk beş kırk önümüzdeki direncimiz. otuz dokuz altmış alt desteğimiz. Şurası da bizim stop yerimiz olmalı. otuz yedi altmış stop takip noktamız olmalı. otuz yedi altmış altında otuz beş elli gelebilir. otuz beş elli altında yirmi dokuzlara getirebilirler. Önümüzdeki direncimiz kırk beş kırk. Üzerine atarsa iyi diyebiliriz. Şöyle bakalım ne yapmış. Şöyle bir yani düşüşünden kaçmak istiyor. Kaçtığını nasıl anlayacağız? Şuraya attığı zaman tamam diyeceğiz. Yavaş yavaş dönüyor diyeceğiz. kırk beş kırk önemli. Üzerine atarsa yavaş yavaş bizi elli altılar bekleyebilir. Bu kısma getirebilirler. O zaman daha güzel olur diyebiliriz. Ofisyen bu şekildeydi. Kontür. Kontüre bakalım. Kontür ne yapmış? Bunu da daha önce yorumlamışız. Yorumladığımız hisselerden biriymiş. iki yüz on yedide kapatmış. iki yüz on iki bizim alt desteğimiz. Şurası bizim stop, stoplu takip noktamız olabilir. yüz doksan sekiz. yüz doksan sekiz altında çünkü kalırsa yüz seksen yediler gelir. yüz seksen üçler gelir pardon. O yüzden dikkat edilmeli. Alım yerlerine bakmışız. Şurasıymış. yüz üç, yüz altmış, yüz yetmiş üç, yüz seksen. Bu kısımlar parçalanabilir yerlermiş. Böyle bakmışız, yorumlamışız zaten daha önce. iki yüz on iki alt desteğimiz olup yüz doksan sekizde stoplu takip edeceğiz. Yukarı yönlü baktığımızda ise şurada bir direncimiz bulunuyor. iki yüz yirmi yedi. iki yüz yirmi yedi üzerine atarsa olumlu diyebiliriz. Düşerken de yükselirken de sağlam olmayan mumlar, boşluklarımız, oralarda kapatışlarımız, buralarda aynı şekilde. İki at için olumlu hareketler. iki yüz yirmi yedi önümüzdeki direncimiz üzerine atarsak olumlu görüyoruz. iki yüz on iki alt desteğimiz, yüz doksan sekiz ise stoplu takip noktamız olabilir.
Kontür bu şekildeydi. N T gaz. N T gazı biz yine yorumlamıştık. Yani kağıt için olumlu güzel demiştik. Gitme potansiyeli var demiştik. Yani yüzde otuz yüzde kırk gibi bir yükseliş yaptı. Yani güzel bir kalkış sergilemiş. Böyle bir varsayımda bulunmuşuz. Varsayımımız gerçekleşmiş bir nevi. Yani yine potansiyeli var mı? Var. Orası ayrı bir şey tabii ama yani dikkat edilmeli. kırka kadar hedef verebilmişiz bu kağıtta. Yine de dikkat etmek lazım. Neyse. Bizim için önemli olan neresi? Şimdi bunların hepsini bir temizleyelim. Hı. Şimdi önümüzde şurada bir güçlü direncimiz var. yirmi dört yirmi dört önümüzdeki direncimiz. Şurası bizim alt desteğimiz. Hatta isteyenler burada stoplu takip edebilir. Yeni alanlar, yeni alanlar burada stoplu takip edebilir. Elinde olan burayı destek olarak görsün. Şurası bizim son bölgemiz. Altına atmamalı. yirmi bir yirmi sekiz altında düzeltme yapabilir. O yüzden dikkat edilmeli. yirmi dört yirmi dört üzerine kalırsa belki yeni zirve denemesi yapabilir. yirmi yedilere kadar gidebilir. Güzel bir fincan kup çizdi. Hakkını verdi şu an yani. Şuradan on dört liradan yirmi üç liraya gitmiş. Neredeyse yüzde yüz bir yükseliş olmuş. Yani yüzde altmış seksen yapıyor öyle bir şey. Pengıda'ya bakalım. O ne yapmış? O ne durumda? Bir de ona bakalım. Evet. Çok bir fevri bir düşüş var. Ben buraları hep sileyim bir saniye. Çok fena bir düşüş var. Bir alım yerlerini göz atalım. Nerede güzel bu kağıdın. Şöyle günlük al hemen. Heh. bir sekseni çok iyi. Gelir gelmez orası tartışılır. üç sıfır iki güzel. dört yirmi. Buralar güzel. Buralarda parça parça toplanabilir. Buralara geldiği zaman alıp bekleyebilirsiniz. Öyle diyebiliriz. Şimdi fena bir yükseliş varmış. Aynı şekilde bunu düşürerek kapatmışlar. Güzel. Güzel bir tamamlama olmuş. Dipten tepki de almış. Yani burada şuradaki desteğinden tepki de almış. beş yirmi dördü stoplu takip edeceğiz. Çünkü bu kağıt kolay kolay bu alta gelmemiş. O yüzden takip edeceğiz. Yeniden bu alta böyle getirme ihtimalleri var diye. Yani buraya tekrar artı, alta gelip şöyle yapabilir diye. dört yirmiye kadar gelmenize gerek yok. Boşuna zarara girmeyin. O yüzden beş yirmi dördü stop olarak görebiliriz. Önümüzdeki direncimiz şurası. altı on sekiz güçlü bir direnç. Buralarda hep takıldık görüldüğü gibi. Burada da takılma ihtimali var. altı on sekiz önümüzdeki direncimiz üzerine atarsa olumlu diyebiliriz. Ama şöyle bir baktığımız zaman buradaki yaptığı hareketi burada da yapabilir. Buradan nasıl tepki alıp sonra geri geldiyse aşağıya belki de bu onun gibi benzerdir. Burada aynı şekilde yaptığını yapabilir. O yüzden dikkat etmek lazım. altı on sekiz önümüzdeki direncimiz. beş yirmi dört stop, stoplu takip noktamız. Şurası bizim alt desteğimiz. beş elli sekiz alt desteğimiz. beş yirmi dört stoplu takip bölgemiz.
Dikkat edilmeli. Bakalım sırada ne var? Q N B Finans Bank, bir de ona bakalım. Q N B ne yapmış? Q N B. Evet. Q N B'de şuraları bekliyorduk. Buraları bekliyorduk. Boşlukları doldurması lazımdı. Bu kağıt için zaten şurası ölü yerler. elli iki, yüz on beş. Son bölge şurası yüz elli sekiz. Buralarda ufak ufak gelindiği zaman toplanabilir gibi duruyor. Yani yasaklı bir kağıt hani şeyle. Şuradaki boşluklarımız vardı yükselişimizde. Orayı kısmen buradan kapatmışız. Çok güzel. Ama şu aşağısı önemli. Buraya acaba gelecek mi? yüz on beş lira gelebilir mi? Burada yükseliş var. Sonra düşünle burayı da kapatmış. Güzel. Şimdi önümüzde şurası güçlü bir direncimiz. üç yüz yirmi iki nokta yetmiş beş. Üzerine atarsa kağıt için olumlu konuşabiliriz. Şurası bizim alt desteğimiz olmalı. iki yüz altmış sekiz alt desteğimiz olup şurayı stoplu takip edebiliriz. iki yüz elli dört. Ama genel anlamda kağıt için şunu söyleyebiliriz. Şurası önemli. iki yüz yirmi yedi altında kalırsa, kalmaya devam ederse yüz elli sekizlere kadar gelme potansiyeli var gibi duruyor. Bana göre dikkat edilmeli. Biraz riskli duruyor benim gördüğüme göre. Bu şekilde Q N B Finans Bank. Uzun vade sorulmuştu. Uzun vade ne yapar ne eder orasını bilemeyiz. Yani o kadarını bilsem ben yüklenir alırdım bütün hisseleri. Sonra beklerdim. Güzel bir kar yapayım. Gideyim geleyim olurdu. Q N B de yorumlamışım da yine temizleyelim. Q N B demişim. Doğaç. Doğaç için şuralar çok iyi. Gelmez tabi. Fiyatladı oraları da. yetmiş üç, yüz iki, yüz otuz beş. Son bölge benim için şurası ya. Şuraya gelirse kaçırmayız ya. yüz altmış beşler. Buralar güzel. Güzel duruyor. Burada yükselişlerimiz var. Ani hareketlerimiz var. Gelip buraları sağlamlaştırmamız lazım. Sağlamlaştırsa bayağı güzel olur. Şurayı direktmen stoplu takip edeceğiz. Aşağısına bırakmasınlar. Yavaştan bölgeye getirebilirler. Hemen gelmez tabi de. Eğer bırakırlarsa şu bölge gelebilir. O yüzden iki yüz yirmi dördü stop olarak görebiliriz. Buradan bir alış gelmiş muhtemelen. Güzel toplamışlar bunu. Kalkmış yukarı. yüzde on gitmiş. Güzel duruyor. Şimdi şurası bizim direncimiz. Neresi? iki yüz altmış beş. iki yüz altmış beş üzerine atarsak yavaştan diyeceğiz ki tamam, kağıt kendini toparlıyor. Arkasından şurayı iki yüz seksenleri bekleriz diyebiliriz. Alt desteğimize gelelim. Şurası bizim alt desteğimiz iki yüz kırk dokuz. Şurayı da stop takip edebiliriz. iki yüz otuz dokuz. iki yüz yirmi dört ise hisse için şey diyeceğiz. Eğer bunun iki yüz yirmi dördün üzerinde kaldığı sürece olumlu diyeceğiz. Yani iki yüz yirmi dört altına gelmediği sürece sorun görmeyeceğiz. Yani o şekilde bakabiliriz iki yüz yirmi dörde.
Doğaç da bu şekildeydi. Miatek. Miatek bakalım. Miatek için çok konuştuk. Bölünmeden önce güzel gittim, düzeltme yapsın dedik, düzeltme zamanı düzeltsin dedik. İkili tepe görmüştük. En son burada da aynı şekilde videolu bir şekilde yorumlamışız. Şöyle söyleyelim. Şu bölgeler yeniden çizmiş olalım hem. yedi altmış üç güzel parçalanabilir yer gibi duruyor. Arkasından on dört elli güzel alınabilir yerler. Gelir gelmez orayı bilemeyiz tabii. Hani deprem olur, büyük bir olay olur. Potansiyelleri var. Yani çoğu hisse için var da zaten. Ha, buraları biz alım yerleri gibi görüyoruz. Daha sonra hisse içi şuradaki tepe oluşturmuştu. Oluştururken söylemiştim, dikkat edelim. Bir de bölünmesi var zaten. Bölünmeden sonra ortalama bizdeki çoğu hisselerde düşüş oluyor. Buna da dikkat etmek lazım. Çok sağlam şirketlerde bölünmeden sonra yine devam ediyor tabii. Tüpraş bunun örneği mesela yani yüzde yüz yirmi gibi gitti. Yani altmış liradan tekrardan gitti. Yeni bir zirve oluşturmuştu. Şimdi otuz altı onda kapatmışız. otuz dokuz elli önümüzdeki direncimiz. Ama ben bu hisse için şurayı önemli görüyorum. kırk altı, kırk beş, kırk altı. Buranın üzerine atarsa bu kağıt için tamam döndü artık yeniden gidiyor derim. otuz dokuz elli önümüzdeki direncimiz. otuz üç, bir saniye. otuz üç on iki bizim alt desteğimiz. otuzda da stoplu takip edebiliriz. Ama kağıt için genel anlamda şunu ne, ne deriz? Hani şunu diyebiliriz. otuzun üzerinde kaldığı sürece ya da en son bölgemiz şurası. yirmi yedi elli üzerinde kaldığı sürece kağıt için olumlu diyebiliriz. Hani yirmi yedi elli altıda kalmadığı sürece güzel deriz. Ama kırk altı üzerine atarsa da çok da güzel diyebiliriz. Yani kırk altının üzeri çok iyi. yirmi yedinin altında riskli. on sekizler gelebilir diyebiliriz. Miatek bu şekildeydi. Reeder'a bakalım. Reeder ne durumda? Reeder. Reeder da yorumladık diye hatırlıyorum. Şöyle beklentim varmış. Buraya kadar gelmiş, sonra kaçırmış orayı. Reeder için önemli bölgemiz şurası olsun. Yani şunu rahatla diyebiliriz. on altının on altı elli altında kalmadığı sürece kağıt hoş deriz. Kalırsa diğer hisselerde olduğu gibi arz fiyatlarında gelmişti. Şurada tavanlar olmuştu. Onları kapatabilir yani. İhtimalle her hissede var tabii bu. Şurası bizim önümüzdeki direncimiz. yirmi üç seksen. Ama bizim en önemli yerimiz neresi? Şurası. yirmi altıların üzerine attığı zaman kağıt tamam yeniden gidiyor diyebiliriz. Şurası ise bizim alt desteğimiz. yirmi seksen dört alt desteğimiz olup şurayı da stoplu takip edebiliriz. on dokuz yetmiş. Şu an baktığım zaman şey sanki biraz bana böyle Tobo'yu andırıyor gibi. Biliyor musunuz Tobo'yu bilmiyorum. Yani Tobo'yu andırıyor gibi bir pozisyonu var. Buradan da kalksa böyle takılsa şöyle gelse falan. Şöyle olsa tabii çizebilirler mi bilmiyorum. Bir Tobo oluşturur yani bir şurası. Hatta dur orayı bir sileyim.
Direkt omuz baş omuz göstereyim. Şöyle deriz. Şurası bir omuz baş, bir de şurada omuz oluştursa yönü yukarıya doğru diyebiliriz. Tabi bu şimdiden varsayım, olur olmaz bilemeyiz. Güzel de olur hisse için. Reeder da bu şekildeydi. Logo. Logoya bakalım. Logo geçtiğimiz günlerde fırsat vermişti. Bunu da söylemiştik. Şuralarda güzel fırsat verdi, altmış liralarda. Sonra yeniden gitti, geri geldi. Çok hareketli bir kağıt. Alım yerlerine bakalım şöyle bir önce. Yani nereleri güzel gelirse tadından yenmez tarzında. otuz dokuz seksen güzel. kırk yedileri güzel. elli beşleri güzel duruyor. Son bölgede şurası olabilir. altmışlar. Yani bu bölgelerde parça parça toplanabilir. Şimdi şu boşluklarımız var, yükselişlerimiz buralarda buralarda. Bunları çoğunu kapatmış. İyi bir şey bu, güzel. Şimdi bizim desteğimiz şurası. Direncimiz işte pardon. Direncimiz yetmiş altı yetmiş. Önümüzdeki direncimiz. Üzerine atarsa olumlu diyebiliriz. Arkasında hatta bizi seksen ikiler bekleyebilir. Şurası bizim alt desteğimiz olacak. yetmiş nokta yirmi. Stop noktamız neresi? Şurası olmalı. altmış yedi nokta seksen beş. Stoplu takip ederiz. Çünkü altında bizi altmış birlere getirebilir. Çünkü burada da çok takılmış, böyle çok gitgeller yapmış. Yani bu aralığa gelebiliriz. O yüzden altmış yedi sekseni stoplu takip edebiliriz. Bu şekilde logoda. Arkasından Uluse, Uluse sorulmuş. Uluse'ye bakalım. Uluse ne durumda? Uluse ne yapmış? Uluse de çok yatay durmuş. yüz otuz bir nokta üçte kapatmış. yüz otuz dört benim desteğiymiş. Şöyle bir yenileyelim burayı da. Bu kağıt için direkt şuraya söyleyebiliriz. Burası bizim için çok önemli. yüz iki. yüz iki altında kalınmamalı. Aynı zamanda ufaktan alınabilir. Haber mi gelmiş? Bir şey olmuş. Bu yükselişin sebebini bilmiyorum. Şurası elli dokuz ve yüz iki aralığı ufak ufak toplanabilir yerler duruyor. Çok sert hareketleri var. Yükseliş, düşüş. Buralarda boşluklar, sonra kapatmalar, sonra tekrardan yükseliş, sonra yeniden kapanış. Bu yükselişin bir de dönüşü var. Yapmış. Yeniden tabii bunun aynısını bekleyebiliriz. Böyle bir yeniden kalkıp inebilir gibi duruyor. Şimdi önümüzdeki direncimiz şurası. yüz elli dört direncimiz bulunuyor. Şurası bizim alt desteğimiz.
yüz yirmi iki alt desteğimiz, yüz elli dört güçlü direncimiz üzerine atarsa çok iyi diyebiliriz. Şurayı da stoplu takip edebiliriz. Neresi? yüz on altı. Şöyle çizeyim hatta onu. yüz on altıda stoplu takip edeceğiz. yüz yirmi iki bizim alt desteğimiz. yüz elli dört önümüzdeki güçlü direncimiz. Tabi ara, ara bir direnç de belirtelim. Şurası olmalı. yüz kırk bir. yüz kırk bir üzerine atarsa yüz elli dörtleri bekleyebiliriz. Hisse genel anlamda yani düşüş trendinde duruyor. Bakalım ne zaman dönecek. Bu yatış ne zaman kalkar bilemeyiz. Yayla gıda. Bir de son kez yayla gıdaya bakalım. Yayla gıda da güzel düşenler arasındaydı. Çok baktık yukarıdan çok fena sert düşüşler yaptı. En son burada tepki vermiş. Tepki yükseliş olmuş. yüzde beş yüzde on gibi. Buraya yorumlamışım. Ben burayı istinaden buraya yorumlamışım. Böyle yapıp geri girebilir demişim. Buraya göre öngörüde bulunmuşum. Şimdi alım yerlerine bir göz atalım. Şu aralık güzel. yedi seksene gelirse güzel. Arkasından şurası. Son bölgede şurası diyebiliriz. on bir kırk beş. Buralar ufak ufak toplanabilir yerler gibi duruyor. Bakalım boşluklarımız var mı? Elbette var. Fena yükselişte. Şuralar çok güzel boş durmuş. Tamam, kapatmış. Genel anlamda güzel. Burada da burayı şey yapmış, halletmiş. Tamam yani şu anda bir sorun yok. Şurası bizim güçlü direncimiz. on üç yetmiş dört. on üç yetmiş dört üzerine atarsa olumlu diyebiliriz. Şurası bizim alt desteğimiz. Aynen burası. on iki otuz beş bizim alt desteğimiz. on bir kırk beşi dileyen stoplu takip eder. Yeni alındıysa eğer şurayı da stoplu takip edebiliriz. on bir seksen dört. Şöyle rengini farklı yapalım. on bir seksen dört bizim stoplu takip noktamız. on iki otuz beş alt desteğimiz. on üç yetmiş dört önümüzdeki güçlü direncimiz üzerine atarsak olumlu diyebiliriz. Dikkat etmekte fayda var. Sorulan bütün hisselere bakmış bulunmaktayım. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Yarın akşam tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.